Merhaba. S P K'nın yasal uyarısını gördükten sonra yıllık bilanço analizlerinden bugünkü analizimiz Anadolu Grubu Holding. Üçüncü dönem bilançosunu açıklamıştık. Döviz açık pozisyonu yoktu. Hisse başı kar otuz üç liraydı. Satışlar, FAVÖK ve net kar da rekorların rekoruydu. Piyasa değerinin üzerinde brüt kar üretmiş bir şirketti. Ciddi bir öz sermayesi var. Lotu az. Yıllık bilançosu da geldi. Zaten döviz açık pozisyonu yoktu. Bunu fazla arttırmış. Ciddi anlamda döviz biriktirmeye devam ediyor. Borcu bir miktar artmış. Duran varlık değerlemesi almışlar. Öz kaynaklarını da yüzde yüz altmış dört arttırmış. Enflasyon muhasebesine de tabi olduğu için anormal şekilde de hisse başı karlılığı arttı. Yani seksen liranın üzerine çıktı. Piyasa değerinin üzerinde yine brüt kar üretti. Nadir bir şekilde takip etmeye devam ediyoruz. Piyasa değerinin üzerinde brüt kar üst üste üretmeye devam ediyor. Defter değerinin altında işlem görüyordu. Bilançosu geldiğinde F K'sı da düştü şirketin. yirmi dokuz Mayıs'ta da temettü ödeme kararı aldılar. Ciddi anlamda iştirakleri var. Düzenli olarak temettüsünü ödüyor. Kesintisiz. Bakalım bu lotun fiili dolaşımdaki senet sayısının azlığıyla nereye kadar bölünmeyecek şirket? Takip edeceğiz. Öz sermayesi yirmi dört milyardan altmış dört milyar altmış dört buçuk milyara kadar da yükseldi. Defter değeri yüz liraydı. iki yüz altmış dört lira seviyesine yükseldi. Hisse başı karlılık otuz üçten seksen liranın üzerine çıktı. Döviz pozisyonu da sekiz buçuk kat gibi artış görünüyor. Borcundaki artış daha önceki bilançosunda azaltmıştı. Borcundaki artış olumsuz ama şirket yatırım yapıyor. Çok ciddi iştirakleri var. Aylık mum barlarına baktığımızda düzeltme eğiliminde demiştik fakat düzeltmesini o dönemde de yapmadı. Yukarıya almaya devam ettiler. Çünkü öz kaynakları çok güçlü duruyor şirketin. Ocağın yirmi beşinde anlatmıştık. Hala düzeltme seviyesine gelmiyor.
Bakalım ileride buluşturacaklar mı? iki yüz otuz lira ağırlıklı ortalaması buluşturmadan yukarıya almaya devam ediyorlar şirketi. Daha önce yüz günlük ve iki yüz günlük ağırlıklı ortalamasını anlatmıştık. yüz günlük ağırlıklı ortalamadan tepki almıştı. iki yüz günlüğü iki bin yirmi üç yılının ilk dönemdeki testere piyasasına göstermişlerdi. Bir daha da getirmediler. Kanal katlama hareketini yapacak olursa ekranda gideceği yer görünüyor. Yukarıya da almaya devam ediyorlar ama bu aylık mum barlarındaki ağırlıklı ortalamasını mutlaka bir gün buluştururlar. iki ay içinde mi olur, üç ay içinde mi olur, beş ay içinde mi olur, sene sonunda mı olur bilmiyorum ama oraya mutlaka değdireceklerdir. Değdirmezlerse daha yukarıda buluşur. Bugün de güzel kapattı. Ben analizini yaparken gün içinde seans işlemi olduğu için üç yüz altı lira seviyesindeydi fiyat. üç yüz dört üç yüz beş arası bir yerden de kapattı. Dolar bazında da bir katlama hareketi yapacak olursa gideceği yeri önce anlatmıştım. Biz anlattığımızda yedi dolar yirmi sentti. Bugün dokuz dolar otuz dokuz sent. A T H zirvesine gelecek olursa on dört dolar. Kanal katlama yapacak olursa gideceği yer ekranda görünüyor. Yükselen bir kanal seviyesi içerisinde. Diğer şirketlerle olan kıyaslamasında görünüyor yirmi beş Ocak'taki. Ben Sabancı Holding, Koç Holding ve Berel'i tekrar aldım. Burada F K olarak en iyi Anadolu Grubu, öz kaynak artışı olarak yine Anadolu Grubu, bedelsiz potansiyeli en yüksek olan yine Anadolu Grubu Holding görünüyor. Defter değerinin altında bir Sabancı Holding. Temettü ucuzluk skorunda yine Sabancı Holding, döviz oranında yine Sabancı Holding ön plana çıkıyor. Sizler daha detaylı birbirleriyle karşılaştırmasına bakabilirsiniz. Zaten düelloyu tekrar alacağız bu üç şirketi birbirleri arasında. Saklama dağılımına baktığımızda yatırım fonları ilk sırada, ikinci sırada Citibank şeklinde bir dağılım vardı. yüzde yirmi iki seviyesindeydi yabancı oranı. Yine yatırım fonları artış var. Yatırım fonlarındaki saklama dağılımında artış var. Citibank'ta biraz azalış görünüyor gibi. üç ve dörtteki oranlar hemen hemen birbirine yakın. Yabancı oranı da yüzde yirmi iki elli üç, yüzde yirmi iki kırk. Pek de bir azalış görünmüyor.
Üçüncü dönem bilançosunda P E G rasyosu üretmişti. sıfır nokta sıfır dört gayet anlamlı çıkmıştı. Yıllık bilançosunda da muazzam bir P E G rasyosu üretti. Enflasyon muhasebesine rağmen P E G rasyosu üreten firmaların sayısı çok çok az. Anadolu grubu da bu şekilde yine sıfır nokta sıfır dokuz çıktı. P E G rasyosu muazzam duruyor. on bin lira parası olan bir kişinin analizi ekranda görünüyor. Hisse başı eder fiyatıyla aşağı yukarı üç aya da yaklaştı. yüzde kırk birlik bir getiriye ulaşmış. Temettüyü de eklerseniz yüzde kırk iki. Dolar bazlı da yüzde otuzluk bir getiriye ulaşmış. Yatırımcı olan kişi her daim dolar getirisini, mevduat faizi getirisinde ederi değeri olan şirketlerle böyle geçebiliyor. Dolar mı yatırım aracı, hisse senedi mi analizlerine güzel bir örnektir yine Anadolu Grubu Holding. İlerleyen dönemde bu kanal katlama hareketini falan yapacak olursa on dört dolar A T H'ı görüp zirvesini kanal katlamaya gidecek olursa o zaman gerçekten dolar mı yatırım aracıdır? Hisse senetleri mi videosuna güzel bir analize eklemiş tekrar oluruz. Şirket kartına tekrar bakıp videonun sunumunu tamamlayalım. Öz sermaye çok ciddi artış var. İlerleyen dönemde mutlaka sermaye artışına gidecektir. Kasasındaki döviz pozisyonu katlaya katlaya arttırıyor. Borcu artmış ama defter değeri kıymetlendi. Çünkü duran varlık değerlemesi aldılar. Piyasa değerinin üzerinde tekrar brüt kar üretmeye devam ediyor. Hisse başı karlılık da muazzam duruyor. seksen lira üzerine çıktı. Bakalım bu fiyatlarda kalır mı kalmaz mı? Tekrar düzeltmesini de belki yapacak. Ağırlıklı ortalamaya buluşturacaklar. Ardından nerelere gider nerelere gitmez. Bilançoları gelmeye devam ettikçe Anadolu grubunu hep beraber izleriz. Özellikle dolar grafiğine dikkat etmenizi istiyorum bu kanalı takip edenler için. Diyerek burada analizi tamamlıyorum. Hiçbir şekilde al sat tut tavsiyesi değildir. Değer yatırımcısı olan, ederi değer olan şirketlerde oturmayı bilen, yatırımcı olmayı becerebilen insanlar her daim kazanmaya devam edecekler diyerek hepinize saygılar sunuyorum.